Mindfulness eğitimlerinde kişilere fark ettirmeye çalıştığımız şeylerden bir tanesi de yapma modu ve olma modu arasındaki fark. Modern dünyada sürekli bir şeyler yapıyoruz. Gitmek istediğimiz bir yer var gibi koşturup duruyoruz bir etkinlikten bir etkinliğe ve öylesine yaşayıveriyoruz aslında. Ağzımızdaki yemeğin tadını almadan, etrafımızı görmeden, sevdiklerimizin yüzünü fark etmeden, hiç temas etmeden geçip gidiveriyormuşuz gibi geliyor bazen. Ve bunu çokça da katılımcılarla paylaşıyoruz. Onlar da bundan muzdarip olduklarını dile getiriyorlar. Bununla birlikte dışarıdan bakıldığında olma moduna geçmek, biraz daha mindful olmak hiçbir şey yapmayacakmışız gibi düşünülebiliyor. Yani gerekenleri de yapmayacağım, biraz tembellikle ilişkilendirilebiliyor, biraz fazla sakinlikle ilişkilendirilebiliyor. Mindfulness sadece sakin kalmak, hiç tepki vermemek ya da bir şeylerin peşinde koşmamak, hedefler koymamakla alakalı değil. Sadece hedeflere tutunmamak, fazla kontrol etmemek, yaptıklarımızı yaptıktan sonra biraz da dinlenmeye alan açabilmek, biraz daha gözlemlemek, bütün bu becerileri öğrenebilmekle ilgili aslında. Siz de hayatınıza dengeyi getirmek istiyorsanız, yapma ve olma modu arasında daha dengeli bir hayat, bir şeyler yapmakla dinlenmek arasında daha dengeli bir hayat yaratmak istiyorsanız sizi de eğitimlerimize bekliyoruz.